Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda Xiaomi'nin yeni tanıttığı modeli Xiaomi Mi dokuzdan bahsedeceğim. Ee, bildiğiniz gibi Xiaomi Mi dokuz modeli yirmi Şubat'ta Çin'de lansmanı yapıldı. Ee, aslında şu an yirmi Şubat bugün oluyor. Ben bu videoyu yirmi Şubat'ın akşamı çekiyorum. Ee, sabah, yani bu sabah lansman oldu arkadaşlar ve ben de lansmanı canlı yayında izledim ve sonrasında Mi dokuzu çok kısa bir sürede olsa bir deneme imkanım oldu. Yani en azından cihazı bir inceleme fırsatım oldu. Sadece tasarımını da olsa bir inceleme fırsatım oldu arkadaşlar. Ee, cihazı aslında pek kullanamadım çünkü cihaz kapalı bir şekilde ben kullandım. Ee, bir beş dakika falan cihazı bir tasarımını falan en azından inceleme fırsatım oldu, o şekilde söyleyeyim. Ee, cihaz e, Çin'de lansmanı yapıldı. Türkiye'de sadece bir tane örneği gelmişti Xiaomi'nin ofisine ve ben de e, dediğim gibi çok kısa bir sürede olsa cihaza bir bakma imkanım oldu ama cihaz global cihaz olmadığı için hiçbir şekilde cihazı açmaya ve video çekmeye izin vermediler. E, bu yüzden cihazın videosunu çekemedim ama e, cihazın birkaç tane fotoğrafını çektim. E, o fotoğrafları zaten ekranda göreceksiniz. O fotoğraflarda zaten e, cihazın lansmanda yayınlanan tasarım fotoğrafları falan, artık tasarımı zaten cihazın belli. O yüzden fotoğrafların sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama video çekmeye kesinlikle izin vermediler. O yüzden e, cihazın videosunu çekemedim. Yani cihazla birlikte bir video çekemedim. E, ama bu videoda e, cihazla ilgili hem kendi görüşlerimden hem de e, tanıtılan özelliklerinden bahsedeceğim. Aslında sadece bugünlük ben bu cihazı bir test etme imkanı bulamadım. Sadece tasarımını inceleme fırsatım oldu. Yani telefonu bir inceleme fırsatım oldu ama dediğim gibi telefonu açtırmadılar. E, bu yüzden çok fazla test etme imkanı bulamadım ama en yakın zamanda bu telefonun incelemesi de gelecek arkadaşlar. Ne zaman temin edebilirsem. E, Xiaomi bu telefonun üç farklı modelini tanıttı. Bunlardan bir tanesi normal Mi dokuz modeli, bir tanesi Mi dokuz Explorer Edition modeli, e, bir diğeri de Mi dokuz S E modeli. Yani daha uygun fiyatta olan model. E, ben geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim. Xiaomi Mi dokuz ön inceleme diye daha cihaz tanıtılmadan bir video çekmiştim. O videoda söylediğim tahminler doğru çıktı. üç farklı model geldi. Zaten çoğu bilgi önceden sızdırılmıştı. Bu yüzden e, internetteki bilgilerin çoğu doğru çıktı arkadaşlar. Şimdi genel olarak bu üç modelin teknik özelliklerinden bahsedecek olursam e, Mi dokuz ve Mi dokuz Explorer Edition modelleri yeni Snapdragon sekiz yüz elli beş işlemci ile birlikte geliyor. Bu iki model Xiaomi'nin Snapdragon sekiz yüz elli beş işlemci kullanan ilk modelleri olacak. Ondan sonrasında artık Mi Mix üç S mi olur, Mi Mix dört mu olur? İşte yeni modellerde yine bu Snapdragon sekiz yüz elli beşi göreceğiz. E, Redmi'nin de yeni bir telefonu çıkacak arkadaşlar. Xiaomi'nin e, Redmi bildiğiniz gibi ayrı bir marka oldu artık. Yani yine Xiaomi'ye bağlı ama e, sadece Redmi olarak geçiyor. Redmi'nin de Snapdragon sekiz yüz elli beşli yeni bir telefonu çıkacak. Bunun da e, bu söylentilerle doğrulandı ama daha hangi model olacağı kesin değil. E, ama ona daha var. Şu anlık e, Xiaomi'nin sekiz yüz elli beş kullanan ilk modeli e, Xiaomi Mi dokuz oldu arkadaşlar. E, bunun performansını şu anlık tam bilmiyorum ama Antutu puanı üç yüz seksen yedi bin civarında bir şey normal Mi dokuzun.
E, ve gerçekten çok yüksek bir puan. E, Snapdragon sekiz yüz kırk beşe göre bayağı bir e, gelişme var. Kamera tarafına gelecek olursak da Xiaomi Mi dokuz modelinde e, tam kırk sekiz megapiksellik bir kamera bulunuyor. Sony'nin sensörü kullanılıyor arkadaşlar. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel. Onun haricinde iki farklı kameramız daha bulunuyor. Bunlardan bir tanesi geniş açı kamerası, e, diğeri de tele e, kamera, yani portre fotoğraflar çekmenizi sağlayan kamera. İki kat optik zoom yapan kamera. E, bu şekilde üç farklı kamerayla birlikte geliyor. Aynı Mi sekiz Explorer Edition modelinde de bu şekilde. E, Mi dokuzun arkası cam arkadaşlar, yani kablosuz şarjı destekliyor. Bu da önemli bir detay. Mi dokuz Explorer Edition'ın zaten arkası yine e, Mi sekizde olduğu gibi şeffaf, e, yani arkasını görebiliyoruz. Hatta arkasında bir kablosuz şarj işareti de bulunuyor. E, bunu da bu şekilde belirtmişler. Ama normal Mi dokuz modelinde böyle belirtilmese de arkası cam ve e, kablosuz şarj özelliği bulunuyor. Ayrıca iki modelde de arkada parmak izi okuyucu bulunmuyor. Parmak izi okuyucu ekranın altında bulunuyor arkadaşlar. Ee, cihazın temel özellikleri bu şekilde. Bataryasından bahsedecek olursam da Mi dokuz modelinde üç bin üç yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Ee, aslında bu batarya değer olarak çok fazla eleştirildi bugün tanıtıldığı gün. Herkes üç bin üç yüz miliamperlik bataryayı çok az buldu. Çünkü altı nokta dört inçlik çentikli bir ekranı bulunuyor. Damla çentikli bir ekranı bulunuyor bu telefonun. Yani altı nokta dört inçlik ekrana üç bin üç yüz miliamperlik bataryanın çoğu kişi yetmeyeceğini söylüyordu ama bir de Snapdragon sekiz yüz elli beşin pil tüketimi konusunda çok fazla geliştirildiğini söyleyenler de var. Yani sadece miliamper değerine bakmamak lazım. Snapdragon sekiz yüz elli beş pil tüketimi konusunda gerçekten çok geliştirildiğini söyleyenler de var. Bunu artık telefonu incelediğimiz zaman göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bir şey söylemek doğru değil. Cihazın temel özellikleri bunlar. Bahsedebileceklerim bunlar. Şu anlık çok fazla detaya girmek istemiyorum. Dediğim gibi inceleme videosunda zaten cihazın testlerini de yapacağız. Evet, cihazın teknik detayları bu şekilde. Bir de şimdi isterseniz cihazın tasarımından bahsedeyim. Cihazın arka tarafına baktığımızda Mi dokuzda cam bir arka kapak görüyoruz arkadaşlar. Bu arka kapak farklı renkleri bulunuyor. Mavi rengi bulunuyor. Biraz pembe gibi bir rengi bulunuyor. Bir de siyah olmak üzere sanki üç farklı renk seçeneği vardı. Ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Lansmanda bugün gördüğümüz renkler bunlardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Başka renk yoktu sanırım. üç rengi bulunuyor. Mi dokuz Explorer Edition modelinde de dediğim gibi o da tek model zaten. Arkası şeffaf olan model. Bu şekilde bir tasarım bulunuyor. Arkada dikey olarak konumlandırılmış üç tane kamera bulunuyor. Onların altında hemen flash bulunuyor. Ön tarafa baktığımızda da su damlası çentiğe sahip altı nokta dört inçlik ekranı görüyoruz arkadaşlar. Cihazın su damlası çentiği bence gayet hoş duruyor. E, Mi sekizde bildiğiniz gibi bayağı büyük bir çentik kullanılmıştı. Ama Mi dokuzda bu çentiği çok küçültmüşler ve su damlası çentiği olmuş. Bence gayet hoş duruyor. Ve e, tek biraz önce de söylediğim gibi cihazın ekranında bir parmak izi okuyucu bulunuyor. E, Mi dokuz modeli bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi Mi dokuz S E modelinden bahsetmeden önce Mi dokuz modelinin fiyatından bahsedeyim. E, Mi dokuz modeli bugün lansmanda tanıtıldı ve ilk başta üç bin üç yüz yuan olarak fiyatını açıkladılar. Sonrasında fiyatı bir anda üç bin yuana indirdiler. Öyle bir şey oldu.
E, indirim yaptılar herhalde. O şekilde bir şeyler söylediler ama Çince olduğu için pek anlamadım. İşte ilk başta üç bin üç yüz yuan yazdı. Sonradan üç bin yuan'a indirdiler. Yani üç bin yuan e, Mi sekizin, pardon Mi dokuzun başlangıç fiyatı arkadaşlar. Aklım Mi sekizde kaldı. Mi dokuza hala alışamadım. E, Mi dokuz modelinin başlangıç fiyatı üç bin yuan. Bu da e, iki bin üç yüz elli lira civarında bir şey ediyor Türk lirasını çevirdiğimiz zaman. Tabii ki bu Çin'deki satış fiyatı olduğu için ülkemizdeki fiyatlar daha yüksek olacaktır. Yani üstüne vergi falan eklenecektir. E, şu an Türkiye'deki satış fiyatı ile ilgili bir şey söylemek yanlış. E, cihazın ne kadar geleceğini şu an hiçbir şekilde tahmin edemeyiz. O yüzden şimdi bir şey söylersem yanlış olur. Bunu artık cihaz Türkiye'ye geldikten sonra göreceğiz fiyatını. E, o yüzden şimdilik bir tahmin yapmak istemiyorum. E, dediğim gibi iki bin üç yüz elli lira başlangıç fiyatı bulunuyor. E, Mi dokuz Explorer Edition modelinin de altı yüz dolarlık bir başlangıç fiyatı bulunuyor. Yuan olarak şeyi unuttum ama altı yüz dolar olduğunu şu an hatırlıyorum. altı yüz dolar da şu an yaklaşık olarak işte üç bin üç yüz lira civarında bir şey ediyor. Hatta üç bin iki yüz lira civarında bir şey ediyor Mi dokuz Explorer Edition'ın başlangıç fiyatı da. Bu arada cihazın RAM seçeneklerini söylemedim. E, Mi dokuzun altı gigabayt ve sekiz gigabayt olmak üzere iki farklı RAM seçeneği bulunurken Mi dokuz Explorer Edition modeli tam on iki gigabayt RAM ile geliyor. Bayağı e, büyük bir RAM değeri. on iki gigabayt RAM'e ne kadar gerek var bilinmez ama Mi dokuz Explorer Edition on iki gigabayt RAM ile birlikte geliyor arkadaşlar. Evet, Mi dokuz ve Mi dokuz Explorer Edition'ın özellikleri ve fiyatı bu şekilde. Şimdi de geldik e, son olarak Mi dokuz S E modeline. E, bu modelde Mi dokuza bayağı yakın özelliklere sahip ama Mi dokuza göre daha uygun bir fiyatta tanıtıldı arkadaşlar. Şimdi Mi dokuz S E tasarım konusunda Mi dokuzun neredeyse birebir aynısı. E, bazı küçük farkları, farklılıkları bulunuyor. Bunlardan bir tanesi boyut farkı. E, Mi dokuz S E daha küçük bir model. Mi dokuz modeli altı nokta dört inçlik bir ekrana sahipken Mi dokuz S E modeli beş nokta doksan dokuz inçlik bir ekrana sahip. Yani daha küçük bir ekranımız bulunuyor. Bu yüzden pil kapasitesi daha küçük, üç bin miliamperlik bir pil bulunuyor. Ee, onun haricinde tasarımda bir e, diğer fark var. O da arka kapağı. Arka kapağı aslında arka tasarımı aynı. E, kamera dizilimi falan aynı. Yine üç tane kamera bulunuyor. Her şey aynı ama kapağın türü farklı arkadaşlar. E, tam kapağın türünü, Mi dokuz S E'deki kapağın türünü bilmiyorum ama e, Mi dokuz modelinde cam bir arka kapak bulunuyor. Bu sayede Mi dokuz modeli kablosuz şarjı desteklerken Mi dokuz S E modelinde cam arka kapak bulunmuyor. Bu yüzden Mi dokuz S E modeli kablosuz şarjı desteklemiyor. E, en önemli farklılıkları bunlar. Bir de e, işlemci farkı bulunuyor. Normal Mi dokuz modelinde Snapdragon sekiz yüz elli beş işlemci bulunurken Mi dokuz S E modelinde Snapdragon yedi yüz on iki işlemci bulunuyor. Bu Snapdragon yedi yüz on iki işlemci de yeni tanıtıldı ve e, ilk kez benim bildiğim e, Mi dokuz S E modelinde kullanılıyor bu işlemci de. Bu işlemci ne kadar güçlü bilmiyorum ama geçen sene e, Mi sekiz S E modelinde kullanılan Snapdragon yedi yüz on işlemcinin biraz daha geliştirilmiş versiyonu olduğunu söyleyebilirim ama şu anlık tam gücünü bilmiyorum. Onu da bu cihazda incelediğimiz zaman göreceğiz arkadaşlar. Bir diğer farkı da arkadaki kameralar. Aslında ana kameralar aynı. Mi dokuz S E modelinde normal Mi dokuzda bulunan ana kameranın aynısı bulunuyor. Yani Sony'nin kırk sekiz megapiksellik sensörü bulunuyor. Ama ikinci ve üçüncü kameraları farklı arkadaşlar.
E, yine geniş açı ve tele kameralar bulunuyor ama kameraların megapiksel değerleri ve kullanıldığı sensörler farklı. E, onları da dediğim gibi yine farklılıkları inceleme videolarında göreceğiz. E, cihazla ilgili bahsedebileceklerim bunlar. E, ön tasarım falan aynı. Su damlası çentiği bulunuyor ve aynı ekrandan parmak izi okuyucu Mi dokuz S E modelinde de kullanılıyor. Bu da cihazla ilgili önemli ve güzel detaylardan bir tanesi. Ve son olarak da Mi dokuz S E modelinin fiyatına geldik. E, bu uygun fiyatlı modelde e, bin dokuz yüz doksan dokuz yuandan satışa sunuldu Çin'de. E, yani iki bin yuandan satışa sunulacak. Bu da bin beş yüz otuz lira mı öyle bir şey ediyor arkadaşlar. Yaklaşık bin beş yüz lira civarında bu cihazın satış fiyatını göreceğiz. Mi dokuz S E modeli bence çok başarılı bir model olacak. Hatta eğer ülkemizde satılırsa çok fazla satacağını düşünüyorum. Mi sekiz S E modeli ülkemize satılmamıştı ama sonradan çıkan Mi sekiz Lite modeli ülkemize resmi olarak gelmişti ve bayağı da bir ilgi vardı. Ve bu Mi dokuz S E modeli de çok iyi özelliklere sahip ve çok da düşük bir fiyatı bulunuyor. Eğer ülkemize gelirse bence Mi dokuz serisinin en çok satan modeli olabilir. Benim düşüncem bu şekilde. Bence Mi dokuz serisinin üç modeli de çok başarılı özelliklere ve başarılı bir fiyata sahip. Dediğim gibi bu cihazlar geldikten sonra detaylı incelemelerini, testlerini falan yapacağız ama bu videoda bu cihazla ilgili bahsedebileceklerim bunlar. Bu videomuzun da artık böyle sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.